İyi geceler anneciğim.
İyi geceler ben sana. Taktı baby.
Anne, bana yemek ver.
Of, telefon alayım baby.
Hayır. Evet, telefon ver. Telefon, telefon. Özür dilerim, telefon. Telefonu ver anne. Hadi hadi telefon kırıldı. Telefon kırıldı.
Dur dur. Allah, adı telefon.
Teşekkürler anneciğim. Ben Fortnite ve PUBG oynayacağım. Ha ha ha.
Olmazsa Bobby oynama.
Ne, oynamayayım mı PUBG? Hayır.
Allah.
Anneciğim, bu ne yemeği?
Aa, armut yemeği.
Armut diye yemek mi var?
He.
Peki.
Armuttu.
Anne.
Ne?
Ben çok acıktım. Yani benim çok çişim geldi.
Ses sıçtı.
Anne, benim çişim geldi, hadi.
Kalk kalk.
Dur, evet. Evet, burası tuvalet.
Tuvalet. Sil bakayım. Sil. Geldi yakayım. Bitti.
Teşekkürler anneciğim. Anne, telefon ver. PUBG oynayacağım.
Yok, ben baby Bobby oynuyorum.
Ver anne telefonu.
Baby.
Anne, telefonu ver bana.
Baby'm de bu. Git.
Anne, telefonu ver.
No.
Sen görürsün anne. Aa, düştüm.
Doktora çağırdım. Doktor, baby düştü. Gel, seni de Hastaneye yapalım.
Peki. Peki, hemen geliyorum.
Bye bye.
Bay bay. Buyurun, ne oldu?
Dişimiz ağrıyor.
Peki, ben hemen iyi yapacağım.
Hemen siz de gelin. Hadi arkama binin, arabayla gidelim. Hadi gel arkama binin, arabayla giderim ambulanstan. Hastaneye geldik. Peki durumu nedir? Nereden düştü? Kendisi mi düştü?
Evet, buradan düşmüştüm.
Tamam.